Şimdi Şanlıurfa'da iş, e, iş sahası olmuş olsaydı, fabrikalar daha fazla olmuş olsaydı, e, istihdam daha fazla olmuş olsaydı, üretim vesaire, e, Şanlıurfa'dan bu kadar mevsimlik işçileri dışarıya gidip çalışmazlardı. Ve mevsimlik işçilerinin çocukları, öğrencileri bu kadar okuldan geç kalmazlardı. Bakın şimdi dokuz Eylül'de okullar açılıyor. Ve bizim mevsimlik işçilerimizin gençleri ve çocukları, öğrencileri diyorum, daha nereden baksanız kırk beş günde sonra o sezon biter ve gelip kırk beş gün okullarından ve derslerinden geri kalmış olurlar. Yazık, günah değil mi? Peki bu öğrenci kırk beş gün sonra derslerine başladıktan sonra ne anlayacak, ne öğrenecek, ne başaracak?